Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne oluyor lan? Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar. Free Fire'ın beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, Free Fire tabi'den yeniden bir hesaptan <laughs> başladım yine. Az önceki ses neydi hiçbir fikrim yok. Bu ne amına koyayım. Reis bu benim bu e, yarak kafası kim? Neyse aga. Ne yapıyorsun lan? Ha, içecek içiyor. Sıfırdan bir hesapta başladım dediğim gibi. Ee, o kadar. Bu kadar yani. Ve dördüncü seviyeyim. Oyunu yani eskiden fazla iyi oynardım. Şimdi iyi oynayamadığım için artık bunda bile yeniliyorum yani, o derece diyorum. Eskiden olsaydı var ya, karşımda kimse duramazdı ama yapacak bir şey yok artık. Neyse, lafı daha uzatmadan siz kanala abone olup ve like atıp yorum yaparken ben oyuna geçiyorum. Vay le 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 vay le lay vay le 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 vay le le. Battle Royale modu. Kardeşim benim oyunu öğretme bana. Bana oyunu öğretme amına koyayım. Ne haber lan sataşak? Ne yapıyorsunuz lan siz orada? O lan. Bak çekil anan. Neyse ya. Bu kardeş tren. Oğlum ben geleceksin niye kaçıyorsunuz amına koyayım ya? Bana ateş et de kurtarayım ben bu dünyanı. Et. Ne haber? Ne haber moruk? Moruk ne haber? Moruk. Morukistan'ı. Böyle durun ben de ya. Başlayalım. Bermuda'nın şeytan üçgeni. Konuşuruz Bavemin. Telefonumu da donacağı, donacağına fazla emin değilim ama yine de şüpheliyim ben amına koyayım. Neyse. Çay yoluna gitmek isterdim ama maalesef. Nerede bizim orman? Orman diyorum pardon. Sahil köyü. Aha ana orada. Ne diyor yarram? Ananın bilmem ne? Ya ben buraya gitmek istemiyorum aga ben. Bir sahil köyüne gideceğim. Orospu çocuğu. Orospu'nun doğurdu. Saat kulesi. Ananı sikeyim saat kulesi. Kaç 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 kaç. Siktir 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 saat kulesi. Kur'an çarpsın saat kulesi. Kaç amına koyayım. Saat kulesine beni sikerler. Yatırırlar. Aha geldi.
Arkadaşlar bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Benim telefonumda oyuna girdiğim zaman bazı şeyler göstermiyor. Mesela standoff'ta burada zıplama tuşu olur mu? Hani bu kronometre yazıyor ya, ona hatta zıplama tuşu gösterir ya, bende göstermiyor nedense. Şimdi bunda ise ileri geri de göstermiyor mesela. Şeyi de göstermiyor mesela bak. Normalde böyle basmam gerekiyor ama basamıyorum mesela. Neyse aga. Ne diyebilirim ki en fazla. Al abi. Silah ver bana baba. Koş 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 koş. Nasıl ya? Nasıl abi? Nasıl abi? Nasıl? Abi nasıl amına koyayım ya? An nasıl ya? An nasıl oğlum? Bu denizin sesi mi yoksa başka bir şeyin sesi mi? Ben tam anlayamadım amına koyayım. Bu ne la? Üf, neyse seninle mi uğraşacağım ben amına ya? Bu daha iyi bence. Of. Arkadaşlar siz en sevdiğiniz oyunu yorumlara yazın bakayım. Al lan bunu. Bu ne yarda? Ha. Ver bakayım. Sen bana bunu versene aga. Ver bana bunu aga. Aa, okey. Geç bakayım oraya. Aga bana bir tane o bir tane silah var. Onu ver. Var ya. Demeyin keyfime yemin ederim. Vay le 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 vay ne las. Geç şimdi buraya. Bu arada alan yavaş yavaş geliyor. Ananı sikim ne yavaş yavaş hızlıca geliyor, saatte iki yüz kilometre. Koş amına koyayım, saatte iki yüz kilometre hızla geliyor orospu çocuğu. Sağlık kiti ver abi. Abi koş abi. Abi alan geliyor abi.
Abi Beko. Anahtar mı lan bu? Aynen de anahtar. Lan koş. Koş. Hadi. Hadi aslanım benim. Hadi. Oh, ejderham benim. Hadi hadi. Koş. Bu kadar. Aferin sana. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Zıp zıp çekirge. Koş amına ya, bu ne? Lan yavaş yavaş. Amına oğlu yavaş. Bu ne hızlı la? Koş ya. Ananı sikim saat kulesi. Siktir beni gördüler. Sıçtık beni gördüler amına koyayım. Alan da geliyor. Alan hayatında bu kadar hızlı gitmiyordun amına koyayım ya. Bu sikim sonuk şey ne işe yarıyor? Aha yeni var ya beni gördü. Nerede sıkıyor? Aha gördüm. Lan kaçma orospu çocuğu. Aman ne siktim. Lan onu siker beni de siker amına koyayım. Bu A K niye böyle sıkıyor? Canı doldur amına koyayım. Ah. Öldür. Lan hadi. Lan öldürsen hadi. Orospu çocuğu mermilerin hepsini boşalt. Ne oldu lan? Adam kayboldu amına.
Bir orospu çocuğu daha var. Ananı sikeyim. Oğlum buna niye ölmüyor? Adamı iki saate sıkıyoruz ya. Oğlum bu adam nerede? Ha? Çok şükür ya. İki saate sıkıyor. Ananı sikeyim. Öl. Öl. Ya A K ananı sikeyim A K. A K ananı sikeyim A K. Nasıl bir A K'sin sen amına koyayım ya? Ananı avradını. Gel amına koyayım gel. Kaçma. Kaçma.
Double kill.
Aha bir tane daha var çocuğu. Koş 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 koş.
Triple kill.
Çok şükür. Çok şükür. La yeter daha amına koyayım ya. A K'yi sal amına ya. Bu ne? Aha. Benim silahımı vermiş aga. Benim silahımı vermiş aga. Orada birisi mi var, bana mı öyle geliyor? Yok. Dropmuş. Şimdi gidebiliriz. Ah. Lan öl.
Quadra kill.
Çok şükür bak. Bak bak oha amına koyayım.
Dominating.
Öl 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 öl. Öl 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 öl.
Unstoppable. Rampage.
Son bir kişi. Son bir kişi. Hadi. Nerede bakalım o kişi? Ben o sırada şeye bakayım. Umarım ölmem ya.
Mermi, mermi, mermi. Tamam karşı. Neredesin sen küçük orospu çocuğu? Neredesin? Neredesin sen küçük orospu çocuğu? Neredesin? Çık bakayım ortaya. Aziz Allah ya Rabbim. Aziz Allah ya Rabbim. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Şurada bekleyeyim. Evet arkadaşlar bugün elbet bugün geleceksin, hadi bak. Bekliyorum. Elbet geleceksin aslan parçası, elbet. Ama ben ya- saklamak için çok yanlış bir seçmişim bu arada. Buraya geç. Şöyle. Ol. Aha. Bak. Üstlerde fener. Bak sesi açayım. Aha. Bekle. Aha. Gel bak. Ananı avradı, ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ben anlamadım ki abi, ne oluyor? Ben bir bok anlamadım amına koyayım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır ya, karsın.
Ben bir bok anlamadım ki. İstemiyorum oğlum, istemiyorum. Ah. Ya yok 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 yok, istemiyorum. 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 Kalsın. Kalsın. Vallahi orada hiçbir şey anlamadım. Adam üstüme ateş ateş bir şey attı. Sonra gelmeli üstüme bir sürü şey attı. Öldürdü beni en sonunda. Nasıl olduysa benim de zerre bir fikrim yok. Hile açmış olabilir artık, hiçbir fikrim yok. Ya bana bu basketbolcu vermeyin ben. Ve futbolcu vereceksiniz verin, bana bunu vermeyin. Ya ben başka karakter seçemiyorum arkadaş. Aa yok. Ya nerede ya? Başka bir şey. Neyse ben sonra değiştiririm. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.